Merhaba arkadaşlar. Ee, kırk dört abone oldum. Size ne kadar teşekkür etsem azdır. yirmide de size özel teşekkür videosu yapmıştım. Bugün de yapayım dedim. Size yani sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. kırk dört abone için. Yani cidden ben bu kanalı büyütmek istiyordum. Ya, ya Temmuz'da falan açmıştım kanalı. Ve bu kanalı sizin yardımınızla büyüttüm. Siz bana çok yardım ettiniz, yardımcı oldunuz, destekte bulundunuz. Bunun için size çok teşekkür ederim. <clears throat> Yani işte yani. Arkadaşlar bir geçmiş olsunuzu da alırım çünkü galiba dudaklarımda aft var. Bu yüzden çok acıyor cidden. Bakın tam şuralardan geliyor orası. Size bir göstermeye çalıştım. Galiba gözükmüyor. Bilmiyorum. Ama cidden de çok can yakıyor. Onun için geçmiş olsunlarını, geçmiş olsunlarınızı alırım. Neyse. Seviliyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Haberiniz olsun. Yani seviliyorsunuz. Hadi bay bay.